Bak bak bak. Bu ne böyle Gopi gelin? Ben ne zaman yaklaşsam Mira ağlamaya başlıyor.
Gopi kızım. Mevsim kış oldu artık. Dikkatli ol. Sakın Mira soğuktan üşütmesin.
Tabii babaanne.
Rashi, sana 1000 defa söyledim. Şu Champ'ı benden uzak tut. Tabii Mira'dan da. Ayrıca onu bana sakın yaklaştırma. Anladın mı?
Aa, Raşa abla, ben köpek bisküvisi aldım geldim. Bir de veterinerin telefonunu da aldım.
Tamam, ver.
Meti, bu ne böyle?
Yenge ben düşündüm de Champ sadece sütle nereye kadar beslenebilir? Ona başka şeyler de vermek lazım. O yüzden bu bisküvileri...
Meti, sen öncelikle Gopi gelin için çarşıya git ve tam yağlı süt al.
Peki hanımefendi.
Ayrıca bir şey daha Rashi. Biz normalde ne yiyorsak Champ da ondan yiyecek.
Anneciğim, tam yağlı süt demek istediğim...
Gopi gelin, senin bu dönemde tam yağlı süt içmen gerek. Bu sana fiziksel güç verecek.
Ama yenge... Ben aynı sütten Champ'a da verebilir miyim?
Tabii olur. Köpeğe süt ver, ona patates püresi ver, tatlı ver, çikolata ver. Bu ne böyle Rashi? Demek istediğim insanlarla hayvanlar arasında farklar vardır. Hayvanlar hayvan olarak, insanlar da insan olarak kalmalı. Ay yüce tanrım Rashi! Champ'ı benden uzaklaştır. Hemen kendi odana götür onu.
İş yengeme kalsa o zaman Champ açlıktan ölecek. Ona bunu verme, şunu verme, onu yapma, bunu yapma. Bu ne böyle? Benim köpeğim bu. Canım ne isterse onu yaparım. Öyle değil mi?
Champ. Ne yapıyorsun sen orada? Yanıma gel. Üşüyor musun sen? Hı? Merak etme. Ben sana hemen kalın kıyafetler bulurum. Tamam mı? Şuna bak. Bu süveteri ben bebeğime almıştım. Yani doğacak bebeğime. Ama sorun değil. Şimdi sen giyersin. Champ! Champ dur! Champ nereye gidiyorsun? Dur! Çık dışarı! Champ! Çık dışarı! Neredesin sen?
Rashi! Champ nerede? Ah! Ay yüce tanrım! Ah! Ay! Ah! Ah! Ah!
Kokila?
Ah!
Kokila!
Gelin. Ah! Ay tanrım!
Kokila! Yavaş ol.
Ne oldu?
Ah! Rashi, seni son kez uyarıyorum. Champ'ı benden uzak tut yoksa... Ah tanrım hey! Uzak dur, uzak dur. Champ, Rashi şuna hakim ol. Tut şunu.
Raşi tut şunu.
Champ!
Hey, uzak dur. Sana beni takip etmemeni söyledim. Rashi, ay sakın içeri girmeye cüret etme.
Hey! Champ! Şşt! Neden yaramazlık yapıyorsun bakayım? Hadi ben seninle oynarım. Ha? Alo?
Evet Rashi. Champ beyefendi nasıl? Neler oluyor söyle.
Cigar. Bu Champ var ya çok tatlı. Küçücük ama ne kadar yaramaz bir bilsen. Her nedense Cigar bu yengemin peşinden ayrılmıyor. Yani şimdi biraz önce bir koltuğun altında Champ oturuyordu. Sonra aniden yengem geldi ve o koltuğa oturdu. Yengem Champ'ın koltuğun altında olduğunu öğrendi. Onu gördü ve o kadar aceleyle kaçmaya çalıştı ki olduğu gibi yere düştü.
Rashi?
Ama dinle. Ama bizim Champ hata yaptığını fark eder fark etmez yengemin eteğine dolanmaya başladı. Çok tatlı değil mi?
Demek sonunda yengemle Champ arkadaş oldu. Umarım yengeme bir şey olmamıştır.
Hayır, hayır. Bu arada Cigarcığım bu o kadar yaramaz, o kadar yaramaz ki anlatamam. Bütün gün oradan oraya atlıyor, zıplıyor, eğleniyor, o kadar. Gözlerine bakınca yaramazlığı anlaşılıyor zaten.
Ondan böyle bahsettiğini duymak Rashi çok güzel.
Biliyorum. İnsan onu sanki kendi bebeği gibi görüyor.
Rashi! Rashi gel buraya. Rashi çabuk buraya gel. Rashi! Rashi! Bu ne böyle? Mira ne zamandır ağlıyor? Neredesin sen?
Üzgünüm yenge, ağladığını duymadım.
Ay yüce tanrım, o Champ'ın peşinden gece gündüz koşmayı biliyorsun ama. Ama Mira hiç umrunda değil. Mira'yı sadece sen sakinleştirebiliyorsun. Biliyorsun, şimdi git ve Mira'yı sakinleştir.
Tamam.
Ve sen Champ uzak dur, uzak dur.
Champ, hayır oraya gitme, gel buraya.
Git buradan, hoş, hoş, hoş.
Champ.
Rashi, yürü, Mira ağlıyor.
Ama Champ ne olacak yenge?
Tamam, ben Champ'la ilgilenirim. Ama sen git ve önce Mira'yı sustur. Yürü. Evet, sen Champ. Sen de dur orada. Sakın bana yaklaşmaya kalkma.
Sakin ol kızım.
Of, ne oldu, sorun ne?
Baksana Rashi abla, çok ağlıyor.
Ver bakayım. Ha? Ha? Şşş, ne oldu Mira? Bebişim, ne oldu? Tatlı meleğim benim. Ha? Bana bak, bana bak, bana bak. Şşş, hop.
Ay yüce tanrım. Ah, bak Champ, benim seninle bir sorunum yok. Bir şey anlamıyorum ama neden benim peşimden bir türlü ayrılmıyorsun? Bak, senin iyiliğin için söylüyorum. Peşimde dolaşmayı bırak artık. Sen beni nasıl anlayacaksın ki? Sana bunları söylememin hiçbir anlamı yok. Bak Champ, Champ yüce tanrım. Ay yüce tanrım Rashi. Rashi ne yaptın sen böyle? Ne yaptın böyle Champ?
Champ yine ne yaptı? Ah, Gopi. Ne oldu yenge?
Kaldır şunu. Champ ne yaptı baksana. Eteğim ıslandı. Sarımı mahvetti. Al götür bunu buradan. Ay yüce tanrım. Şimdi sarımı değiştirmem gerekiyor.
Bunlara hizmet etsen bir dert, etmesen bir dert. Ne istiyorlar benden? Of! Champ, git oyun oyna. Yürü. Champ, sen o tarafa bakma. Sen şu taraftan git. Hey, şşt, hoş! Champ! Hey, hoş! Şükürler olsun. Champ, paçayı kurtardık. Champ! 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 Champ!
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler yenge.
Buyurun.
Gopi? Mira nerede?
Yukarıda odada uyuyor. Babaannem de yanında.
Peki yenge, Rashi?
Rashi abla Champ'la oyun oynamak için çıktı.
Yani babaannemin fikri işe yarıyor.
Cigar, Rashi abla çok sorumluluk sahibi bir insana dönüşüyor.
Anne ben nasıl bu kadar sorumsuzca davranabilirim? Champ'ı eve getiren kişi bensem o zaman onunla ilgilenen kişi de ben olmalıyım. Ama onu nasıl kaybettiğimi anlamıyorum.
Raşi kızım, bu kadar üzülmesene. Bir şekilde onu mutlaka buluruz.
Nasıl bulacağız anne? Onu bulmanın yolu yok. Ben Champ'ımı istiyorum sadece.
Eğer onu bulamazsan o zaman yeni bir çambaklal alırsın.
Ne diyorsun sen anne? Champ'ı kaybettim. Onun yenisini nereden bulayım?
Tamam. Şöyle yapalım. Ben Cigar'ı arayıp haber vereyim. İkimiz birlikte Champ'ı ararız.
Aklını mı kaçırdın sen? Cigar'a bunu söylersen senin anne olmaya hazır olmadığını söylemek için fırsat vermiş olursun ona.
O zaman ne yapacağım anne? Ben Cigar'a da yalan söyleyemem değil mi?
Bak kızım, beni çok iyi dinle şimdi. Şu anda neyin doğru neyin yanlış olduğunu düşünecek zaman değil. Şu anda bu işe bir çözüm bulmanın zamanı. Şöyle yapalım. Sen hemen oradan çık ve o pet shop'a git, Çambaklel'e benzeyen bir köpek al.
Ama anne ben...
Aması maması yok. Yürü hadi. Ayrıca evet, köpeği alır almaz hemen bana telefon et.
Champ! Champ! Ah tanrım. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi nereye gitti bu Champ? Champ'ın aynasından nerede bulacağım? Geriye tek bir çare kaldı. Bir pet shop'a gidip onun gibi bir yavru köpek alacağım.
Evet Raşi, aldın mı?
Anne, Champ'a benzeyen bir köpek buldum ama Champ'ın üstünde kahverengi bir benek vardı. Ondan yok. Ne yapacağım şimdi?
Ne bekliyorsun? Al gitsin.
Nasıl alayım hemen? Peki o kahverengi beneği ne yapacağım?
Bak kızım, dönüş yolunda bir ayakkabı boyası al, onunla boya. Bu kadar basit.
Tamam peki. Tamam anne, ben kapatıyorum. Cigar arıyor şimdi. Hoşça kal. Alo? Evet Cigar.
Rashi? Rashi neredesin?
Ben Champ'la eve dönüyorum.
Ben seni alayım mı?
Hayır hayır, ne gerek var buna? Yani biz zaten birazdan orada oluruz. Tamam mı? Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ah, Tanrım, şimdi... Ayakkabı boyası, kahverengi boya. Evet. Şöyle yapayım. Buralardan bir yerden bulayım. Ama hepsinden önce şu köpeği almam gerek.
Eve dönmen çok uzun sürdü. Bundan sonra daha dikkatli ol. Ve eve zamanında gel. Gir.
Evet. Nihayet eve geldin Rashi.
Parkta biraz oyalandım da.
Gezintiniz nasıldı?
Babaanne güzeldi.
Peki o... Neydi adı? Jump mı?
Şurada.
Ama Rashi kızım, bu neden bu kadar sessiz?
Babaanne yürümekten yorulmuştur herhalde. O yüzden.
Rashi bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirdiğini görmek beni mutlu ediyor.
Aa, zavallı o kadar yorulmuş ki Kokila'nın peşinden koşturmadı bile.
Evet babaanne, gerçekten çok yoruldu.
Evet, çok doğru. Uzun bir yürüyüş yapmış gibiler.
Rashi. Ne oldu? Neden Çampı sarının örtüsünün altına saklıyorsun?
Yenge bu biraz ıslandı da. Meti, neden dikkat etmiyorsun? Çampın her tarafını ıslatmışsın. Aklın nerede?
Ay yüce tanrım, bu ne böyle? Onu sarının altına neden saklıyorsun?
Yenge sırılsıklam olmuş ya, işte üşütebilir diye. Ben onu yukarıda bir havluyla kurulayım. Ha? Cigarcığım, sen yemeğini ye. Ben gelirken yolda bir şeyler yedim zaten.
Peki Rashi.
Çamp, sen hiç merak etme, ha? Ben senin üşütmene izin vermem.
Şükürler olsun kurtulduk. Şimdi sen otur buraya. Tamam oldu. Şimdi şöyle yapalım. Sen burada otur. Ben sana süt getireyim. Şuna bak. İşte sana süt getirdim. Sen bunu iç, ben de dondurma yiyeceğim. Hey, sen git sütünü iç. Yaramaz. Benim çampamın dublörü. Bak, eğer çampım olsaydı o asla böyle yapmazdı. Sana dondurma vermeyeceğim. Ya hasta olursa? Şşt! Hey! Tamam. Dondurma yiyor. İnsanlar doğru söylüyor. Anne olmak için bir sürü fedakarlık yapmak gerekiyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.